Sen bana zaten ince bir mesaj vermişsin. Evet. Ama ne kadar saklanırsa saklansın, bir açığı çıkacak. Merak etme, onu ben bulacağım orada. O Bu yanındaki adama da iyice bir bakalım. Ay, yapamayacağım ya. Ne var? Ya Nevin. Ne kadar tatlı bir kız olmuş bu ya. Babasının elinden tutmuş dondurma yiyor uslu uslu. Sakın Ferda. Uzak dur Ece'den. Garibimin hiçbir şeyden de haberi yok. Elini tuttuğu adam babası değil. Babası desen annesini saf zannediyor. Of Nevin of. Daraldım vallahi ha. Senin şu ne büyük bir yalan üzerine kuruluymuş kızım ya. Öğrensinler mi Nevin? Kocanı nasıl kandırdığını. Hı? Tamam. Tamam. Hayır. Bulacağım paranı. Haber bekle benden. Hadi bakalım. Göreceğiz. Başımızda bu kadar tantana varken şirketin işleriyle de ilgileniyorsun değil mi Özgür? Evet, finansla yatırım danışmanlarıyla sürekli mesaileyim, Merak etme. İyi. Kusura bakmayın, ben rahatsız ettim. Sonra gelirim. Yok, yo, sorun yok. Biz de bitirmiştik. Haberleşiriz. Nevin Hanım. Buyurun, oturun lütfen. Lütfen. İyi misiniz? Hı. Solgun görünüyorsunuz biraz. Timur Bey, ben su alabilir miyim acaba? Çok özür dilerim. Benim hatam. Ne içersiniz diye bile sormadım. Buyurun. Sağ ol. Evin hanım. Sıkıntınız nedir? Ben benimle rahat konuşabilirsiniz. Hatta size bir tavsiyede bulunayım. Bu tür durumlarda en kolay yöntem ne biliyor musunuz? Aklınızdan geçini bir anda söylemek ve kurtulmak. Bence siz de öyle yapın. Timur Bey. Benim çok acil 50 bin liraya ihtiyacım var. Çok zor durumdayım. Başka da soracak kimsem yok. Acaba siz bana bu parayı borç verebilir misiniz? Elbette veririm. Sorun değil. Demin Hanım. Lütfen rahat olun. Biz artık aile sayılırız burada. Eğer birbirimize sıkıntısında yardımcı olamayacaksak... ...aile olmamızın ne anlamı var değil mi? Ben bu parayı en kısa zamanda hazırlar, size iletirim. Bu arada daha fazlasına ihtiyacınız varsa. Hayır hayır yok. Yok çok teşekkür ederim. Zaten ben bu parayı denkleştirip size en yakın zamanda ödeyeceğim. Hiç acelesi yok. Yalnız Timur Bey Adem'in. Adem bu konuda tek kelime bile bilmeyecek. Söz aramızda. Çok teşekkür ederim. Rica ederim. Fatma. Hah. Bu toz ne? Ee, bir bakabilir miyim? Hı, bak bak. Bu benim e, gözden kaçırdığım şey olabilir. E, ya yani gözden kaçmış yani. Kaçmayacak Fatma, kaçmayacak. Sen tepemdeyken konsantre olamıyorum ben. Kapı çalıyor. Ay. Hoş geldiniz. Alayım mı? Yok bunu ben veririm sahibine. Sen bunları al. Hoş geldin kızım. Ol. Ne oluyor ya? Kapı çalmak yok mu kızım? Hayır neye bakıyorsun? Al. Ne bu? Hediye aldım sana. Vay. Nereden çıktı bu? İşe girerken ihtiyacın olur diye düşündüm. Kalmamı istiyorsun yani. Yok ona henüz karar vermedim. Ama önce senin bir tipini düzeltmemiz lazım. Babama benzersen belki birazcık şansın olur. Hadi bay güle güle kullan. gayet okey yani ya. İleride kedin olursa adını ne koyarsın? Minnoş koyarım. Minnoş mu? Evet. Tamam Minnoş'u da alır yanımızda gezdiririz. Olur mu? Aa. Adem abiler değil mi ya Tamam durma devam et sen. Ben de böyle değilim çok beğendim. Tamam, dediğini yapacağım. Sakın prenses. Sakın Adem'e bir şey söylemeyesin. Görüntüleri Timur'a gönderirim. ikinizi de mahvederim. Timur Bey. Nerin Hanım? Buyurun. Çok teşekkür ederim. Rica ederim. Söz verdiğim gibi başka kimsenin haberi olmayacak. Bu arada başka bir şey ihtiyacınız olursa lütfen söyleyin bana. Olur mu? Aslında benim de sizden bir ricam olacak. Elimden gelen bir şeyse tabii ki. Sadece sizden isteyebileceğim bir şey. Vakti geldiğinde konuşuruz. İyi günler. İyi günler. Kız ne isteyecek acaba bu adam senden? Geçti işte İyi bu kadar yemek almıyorsun. Susacak mısın sen acaba? Bizim masamızda öyle çok konuşulmaz. Ha, bana çenesi düşük diyorsun ya. Yani. Kendini biliyor olman çok güzel bir şey. <laughs> Enişte. Efendim. Bana şirketlerin hazır demiştin ya. Evet. Kararını verdin mi? Verdim. Şirkette işe başlamak istiyorum. Üstelik takım elbisen bile hazır. Güzel. Sevindim. Doğru karar. Keşke kararını vermeden önce benle konuşsaydın. <laughs> Görüyor musun Furkan? Ablan hala büyüdüğünü düşünmüyor. Şimdi başlamayın ilk önce okulunu bitir falan diye. Koskocaman adam. Bırak kararlarını kendi versin. Okula gitme kararını da kendi vermişti. Ama bir işi bitirmeden diğerini atlamak büyümek oluyor sanırım. Ablacığım akademik kariyer istemiyorum. Hem buradan uzakta da olmak istemiyorum. Hayır sen benim burada olmamdan neden mutlu değilsin? Ben onu da anlamıyorum. Sen benim iznim olmadan hiçbir yere gidemezsin. Ha bir de öldürecek misin?